Herkese merhaba. Bu videoda gümüş takıların gerçek olup olmadığını üç taktikle test edeceğiz. Şimdi gerçek takılarla başlayalım. Kendi markamızdan bir ürün ile başlayalım. Şöyle bir yüzük. Önce bu yüzüğün üzerinde dokuz yüz yirmi beş damgası var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Yüzüğün iç kısmında dokuz yüz yirmi beş damgasını görebiliyorsunuz sanırım. Eğer dokuz yüz yirmi beş damgası varsa e, takı yüksek ihtimalle gerçek gümüş olabilir. Fakat yüzde yüz gerçek sonuç değildir. İkinci yönteme geçelim. Elimize bir bez alıyoruz. Yüzeyi beyaz ve kir yok. Hemen o kısımla takıyı çitilemeye başlayalım. Evet, görüyorsunuz. Sildiğim kısım nasıl karardı. İşte bu takının gerçekten gümüş olduğunu kanıtlayan bir yöntemdir. Bu şekilde ger- gerçek olup olmadığını anlayabilirsiniz. Üçüncü yöntem ise mıknatıs yöntemi. Yüzüğü bırakıyorum ve mıknatısla yüzeye doğru yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi tepkimeye girmiyor. İşte bu gerçek gümüş. Şimdi bijuteri takıyla deneyelim. Gördüğünüz gibi mıknatısı yaklaştırdığım anda vantuz gibi yapıştı. İşte bu sahte ve e, gümüş takı arasındaki fark. Küçük bir mıknatısla gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tepkimeye girmiyor. Sahte takı ise yapışıyor. E, dokuz yüz yirmi beş damgasından bahsedelim. Bir de elimize şöyle bir kolye alalım. Gümüş kolye. Çınar e, yaprağı figürlü. Bunun hiçbir tarafında dokuz yüz yirmi beş damgası yok. Ama e, gerçek dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Yani dokuz yüz yirmi beş ayar damgası gerçekten ayırıcı bir şey değil. En ayırıcı şey bezde iz bırakması ve mıknatısla tepkimeye girip girmemesidir. dokuz yüz yirmi beş damgasına aldanmayın. Bu şekilde. Bu üç taktik ile gümüş takıların gerçek olup olmadığını çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Eğer mağazadan bir takı satın alıyorsanız yanınıza şunun gibi ufak bir mıknatıs götürerek böyle çaktırmadan takıları test edebilirsiniz gerçek mi değil mi diye. Eğer internetten gümüş takı satın alacaksanız satın aldığınız firmaya dikkat edin. İade garantisi olup olmadığına bakın. Güven veren firmaları tercih edin. Bu şekilde herkese sağlıklı günler diliyorum.